Türk futbolu sikim. Ya ben bir ara çok sarmıştım zamanında. Bütün arkadaşlarım hardcore taraftardı abi. Ve böyle nasıl futbol konuşuyorlar yani, muhabbetten uzak kalıyordum, tamam mı? Dedim ki ben de takım tutayım yani, bir lise sonda mı lise 3'te mi ne karar verdim böyle bir şey. Dedim hangi takımlı olursam daha çok keyif alırım. Hani hem ortam olarak hem şey olarak vesaire. Bir tane arkadaşım vardı. Holigan ama nasıl holigan amına koyayım. Beşiktaş'ı tutuyordu. Holigan dedi ki tamam dedi, gel Beşiktaşlı yapalım seni, çok seveceksin falan. Önce bir kahvehaneye götürdü beni. Kahvehaneye götürdü abi. Galatasaraylıydım ben ondan önce bayağı. Çok severek tutuyordum böyle 15 yaşına kadar falan ama tutuyordum yani, ilgileniyordum, izliyordum vesaire. İşte lise 2 sene son yani 2 sene boyunca da hiç takım tutmadım. Futbol takip komple bıraktım. Hiç alakam yoktu. Tekrar döneyim dedim sırf muhabbetlerden ayrı kalmayayım diye. Sonra işte bu beni kahvehaneye götürdü böyle. Çok değişik bir ortam. Herkes çok gergin amına koyayım. Çünkü iki takımın taraftarı yan yana oturuyor. Kimse bir şey diyemiyor adam akıllı. Dedim ki tamam sardı hani muhabbet falan güzel, bir de maça gidelim. Bir tane otobüse bindirdiler abi bizi. Gidiyoruz amına koyayım böyle. Beşiktaş taraftar otobüsü galiba. Ayarlamışlar. Bunların böyle Facebook grupları falan var. Ayarlamışlar abi. Gidiyoruz böyle, yani nasıl savaşa gidiyoruz sanki amına koyayım. Ben oturuyorum böyle normal, hani gideceğiz normal yolculuk zannediyorum. Hayır abi, paso tepiniyorlar böyle, war chant atıyorlar. Av av hani böyle değişik. Gittik maça, şeyindi. Beşiktaş Gençler Birliği'ydi yani, il dışına çıkmadık. Ankara'nın yine içindeydi. Böyle gittik abi, canavara dönüştü. Hele şeye girince canavar oldular. Böyle Ata Demirer'in skeçini hatırlayanlar vardır belki, tek kişilik dev kadroda. Adam böyle dışarıda normal bir insan, içeri girince böyle dönüştü. Ve hani çığlıklar, dedim yok abi bana göre değil ya. Hani gerçekten bana göre değil. Orada saldım abi. Orada saldım yani. Kendi takımlarını tut ustam. Ustam yok ya futbol yani şöyle Türkiye'de futbol izlemesi pek keyifli gelmedi bana. Yani şöyle, belki yabancılarda da böyledir bu. Hiç yani yabancıları çok az izledim, daha keyifli geldi. Hani seyir keyfi biraz düşük bir oyun dönüyor genelde Türkiye'de. Bazen çok sıkıcı oluyor böyle. Bakıyorsun amına koyayım ama görmüyorsun, ancak ötten yiyorsun. Basketbol izleme konusunda çok keyifli çünkü hızlama hızlı bayağı yani. Hani her anı sürekli bir şey oluyor vesaire. Hatay Spor ustam. Seyir zevki yüksek ustam. Ya bir ara mesela şeyi falan çok önermişlerdi. İngiltere Ligi'ni. Onu izlemek güzeldi zamanında. Ben 16-17 yaşındayken bakıyordum. Hakikaten keyifli futbol izliyordun. Yani bir eğlenceli bir şey izliyordun, anladın mı? Hani Türkiye'de çok şey, özellikle derbilerde dakika başı faul yapıldığı için amına koyayım hiç keyifli olmuyor yani.
Şimdi de keyifli İngiltere Ligi. Bir de abi 90 dakika hakikaten yani saha çok büyük, aksiyonu çok az oluyor futbolun ya. İzlemesi o kadar da keyifli bir spor değil bence futbolu. Hele de böyle hani yavaş tempo oynayan takımlar varsa çok sıkıcı oluyor. 90 dakika için geçiyor abi. Ben mesela şey maçını izleyeyim dedim. Heves ettim. Bu geçen sene olması lazım. Türkiye milli takımı baya böyle güzel başarılar falan elde etmeye başladı. Hani böyle tekrar yükseldik ya böyle ve işte aa sanki bir sik yiyeceğiz falan. En son işte şeydi. İzlanda maçıydı galiba. Bir olay molay oldu hani. İzlanda maçını izleyeyim dedim. Yani çok şeydi ya, sıkıcı bir maçtı dedim. Yok ya, ben bu yüzden izlemiyormuşum herhalde. 90 hakikaten sıkıldım yani maçta. Fırça olayı oldu hani aynen. Sana denk gelmiş o maç. İzlanda maçları bir de hepsinin adı sonlu bitiyor. Ferguson, işte Bjornsson, Magnusson falan. Peki İsmailoğlu.
Ne konuşuyorsun lan?
Futbol konuşuyoruz amına koyayım.
Aa, benim izleyicilerim sevmez ki futbol.
Yok futbol hani konuşmak gibi değil yani öyle. Ben tuvalete gidiyorum, altıma patlatacağım yoksa.